bir Ağustos'ta başlayan süreç yirmi iki Ağustos'ta yeni bir döneme girmiştir. Ve yirmi iki Ağustos gecesi çok da bugüne kadar alışık olmadığımız bir şekilde Çalışma Bakanlığı'nın görüşmenin ne zaman yapılacağına dair bir bilgi yok, net değil dedi. Yetkili konfederasyon henüz bize bir çağrı yapılmadı dedi ama gece yarısı Çalışma Bakanlığı'nda yetkili konfederasyonla yapılan görüşmenin sonucunda bu sözleşme süreci Kamu Hakem Kurulu'na gitmiştir. Önce Kamu Hakem Kurulu'nun nasıl oluştuğunu e, bir ortaya koymak, görmek lazım. Şu anda Kamu Hakem Kurulu on, on bir kişiden oluşmaktadır ve bunlardan yedi tanesi Sayın Cumhurbaşkanı tarafından belirlenmektedir. İki tane yetkili konfederasyon, diğer konfederasyonların da birer temsilcisi vardır. Orada bir kafa karışıklığı oluşturuluyor. Zaman zaman işte altı beş şeklinde. Oysa o yedinci kişi yine konfederasyonların önerdiği yedi kişi içerisinden Sayın Cumhurbaşkanı tarafından belirlenen kişidir. Şimdi bugüne kadar Kamu Hakem Kurulu'nun vermiş olduğu kararlara baktığımızda bu kararında çok fazla kamu emekçilerinin e, taleplerini karşılayacak, onları rahatlatacak bir karar olmadığını biliyoruz. Çünkü bundan önce iki defa bu toplu sözleşme sürecinde Kamu Hakem Kurulu'na gidilmiştir ve o verilen kararlarda çok açık ve net hükümetin vermiş olduğu karardan farklı olmamıştır. Burada somut olarak örnekle, örnek olarak verirsek iki bin on iki ve iki bin on üç yıllarında yine bu sözleşme süreci Kamu Hakem Kurulu'na gitmiştir. Orada hükümetin önerdiği rakamlardan sadece bir tanesinde üç buçuk olan öneri dörde çıkmıştır. Yarım puanlık bir artışla. Onun dışında yine iki bin yirmi iki bin yirmi bir tarihlerinde yine Kamu Hakem Kurulu'na gitmiştir. Yine hükümetin önerdiği oranlar aynen kabul edilmiştir. Yani bizim burada bundan sonra Kamu Hakem Kurulu'nun vereceği karar iktidarın önerdiği karardan çok farklı değildir. Zaten çok profesyonelce açıkçası hükümet kendi sorumluluğunu bir şekilde farklı kurumların üzerine atarak, e, onları kullanarak açık söylemek gerekirse kendini bu işten kurtarmıştır. Kimdir örneğin? Yetkili konfederasyon. Kimdir örneğin? TÜİK. Kimdir örneğin? Kamu Hakem Kurulu. Şimdi siz bugüne kadar, iki bin on ikiden bugüne kadar altı toplu sözleşme sürecini yaşayan konfederasyon, oturan yetkili konfederasyon, oturan Çalışma Bakanlığı ve iktidar ve bunun sonucunda kamu emekçilerinin şu anda içinde bulunduğu yaşam koşulları ve yoksulluklarıdır. Çünkü başlangıçta toplu sözleşme sürecine giderken yetkili konfederasyon kira yardımı demiştir, bayram ikramiyesi demiştir, e, refah payı demiştir, zenginleşiyoruz, öyleyse biz bundan hakkımız olan payı alalım demiştir. Birinci derecedeki bütün kamu emekçilerinin bir üç bin altı yüz ek göstergesi demiştir. sekiz bin yetmiş yedi liranın emekliliğe ve emeklilere de yansıtılması noktasında talepte bulunmuştur. Çünkü özellikle Emekliye ayrılma kararı veren birçok kamu emekçisi ortaya çıkan bu yeni durumdan sonra emeklilikten vazgeçmiştir. Ve daha da vahim olan şu anda yedi milyona yakın emekli yedi bin beş yüz lira gibi bir rakamla yaşamını sürdürmek zorunda kalmıştır. Şimdi bütün bunlar şunu gösteriyor. Biz buradan çok açık ve net şunu diyoruz. Biz bu oyunu başlangıçta görmüştük. Bundan önceki zaten yaşadıklarımız bugün de çok farklı bir sonucun ortaya çıkmayacağının göstergesiydi. Şimdi diyoruz ki henüz zaman var. Önümüzde otuz bir Ağustos'a kadar yaklaşık bir haftalık bir zaman var. E, o güne kadar eğer bu konfederasyonlar şunu diyebiliyorlarsa, birinin bir milyon üyesi var, diğerinin beş yüz bin üyesi var. Yani bir buçuk milyon üyesi olan bu konfederasyonlar eğer kamu emekçilerinin yaşam koşulları adına samimilerse, iyi niyetli bir adım atmak istiyorlarsa buyursunlar. Bu bir haftalık zaman dilimi içerisinde üretimden gelen gücümüz de dahil, demokratik ve meşru bütün tepkisel anlamda tavrımızı, birlikte mücadele etme isteğini ortaya koysunlar. Biz onların her koşulda yanlarında olacağız, arkalarında olacağız. Birlikte biz bu mücadeleyi onlarla vermeye hazırız. Ama şunu diyoruz, bugün bulundukları makamlardan, yaşam içinde bulundukları konumu ve koşulları bırakabiliyorlarsa, o yaşam biçimiyle, binalarıyla, makam arabalarıyla sorumluluk almak istiyorlarsa, kamu emekçileri adına bir adım atmak istiyorlarsa biz varız, biz buradayız. Gerçekten her geçen gün gece yarısı zamlarla sabah gözümüzü açtığımız ve Türkiye kamu sendikacılığında da bir ilki yaşadığımız gece yarısı çağrılan kapalı kapılar arkasında yapılan görüşmelerle sürecin kamu emekçileri için gerçekten çok daha zor olacağı bir döneme maalesef şu anda yetkili konfederasyon tarafından atıldık, itildik. Öyleyse bundan bir çıkış için biz her türlü mücadeleye demokratik meşru zeminde onlarla birlikte varız. Yeter ki onlar da bu samimiyeti görelim. Yani biz masadan ayrılıyoruz demek, bu sorumluluğu almak istemiyoruz demek onlara, onların bu sorumluluğu almasından kurtarmaz. Onları bu sorumluluktan kurtarmaz. Buradan bir çağrımızda gerçekten bu konfederasyonlarımıza üye olmuş çeşitli nedenlerle bir buçuk milyon kamu emekçisi nedir? Eğer bugün içinde bulunduğumuz koşullardan ve son bir ayda izlediğimiz süreçten ortaya konulan o tiyatro ve oyundan memnun sonuçlar istediğiniz gibi sizi birazcık rahatlatacaksa buna saygı duyarız. O sendikalarınızda ve o konfederasyonda kalmanıza. Ama eğer bu yoksulluğu, içinde bulunduğumuz bu sorumluluğun birinci derecede nedeni olan bu konfederasyonlarla ilgili kararınızı, üyeliğinizi de akşam gece Yattığınızda kendi vicdanınızda tekrar bir daha sorgulayın. Burada üye olmak bana ne kazandırdı, kamu emekçilerine ne kazandırdı, topluma ne kazandırdı? O konudaki kararınızı da bir gözden geçirirseniz bizim sizden talebimiz budur. Bu aynı yöntemlerle, aynı yapılarla, aynı anlayışla yapılan bu görüşmelerin sizin lehinize, sizi rahatlatacak bir süreci ve bir sonucu doğurmayacağını bugüne kadar yaşadık, gördük. Bundan sonra da farklı bir sonuç ortaya çıkmayacaktır diyorum ve onları bir daha orada olma kararlarını gözden geçirmeye, o masadan hakem heyetine gitmesine neden olan masadaki konfederasyonları da olabilecek en yakın zamanda önümüzdeki hafta içerisinde üretimden gelen gücümüz de dahil birlikte ortak bir mücadele hattına çağırıyoruz, davet ediyoruz.